Maziden bir sivri acı peydah olur bak ciğerimin köşesinde. Maziden bu en derin yaramı da tek sevdiğim adama.
Evet, şimdi stüdyomuzda yepyeni şarkısıyla Afra bizimle birlikte. Hoş geldin Afra.
Hoş buldum. <laughs> Çok iyiyim, siz?
Nasılsın? Teşekkür ederim. Ben de bugün böyle ikimiz de kahve kahve giyinmişiz.
Evet.
Tamamen tesadüf oldu ama böyle güzel olmuş.
<laughs>
Sen cinle kombinlemişsin. Ben böyle bir elbise, kovboy çizmeleri ikimizin de.
Evet, çok yakışmış.
Çok uyumlu da giyinmişiz aslında.
<laughs> Teşekkürler.
Neler yapıyorsun? Biraz anlatır mısın? Yeni şarkın Mazi'den şu anda böyle iyi gidiyor değil mi? Mutlu musun gidişattan?
Evet, evet, çok mutluyum. Çok güzel gidiyor. Çok beğenildi, çok sevindi. Sevildi. Bir de öncesinde biz şarkının bir versiyonunu yayınlamıştık aslında sosyal medyadan. O çok büyük bir ilgi gördü. Sonrasında yayınladığımız halde zaten şu anda trendlerin en başında olması lazım ya da ikinci sırada. Çok memnunuz, çok güzel gidiyor.
Öyle yani, bizde boş yok. Ya bir ya iki. <laughs> Peki müzikle tanışma hikayen nasıl oldu? Müziğe nasıl başladın? Yani bu küçüklükten gelen o fırçayla şarkı söyleyen kızlardan mıydın yoksa sonradan mı oldu?
Yani her müzisyenin içinde müzik böyle küçük yaşlardan itibaren kendini göstermeye başlamış oluyor. Benim de öyleydi. Ama müzik hayatımla ilgili aksiyon almam biraz uzun sürdü. Kendi mühendislik öğrencisi olmam, bir yandan farklı bir sektörde iş yapıyor olmam. Geç başladım. Şu an 5-6 yıllık sanatçıyım. 5-6 aylık ama 5-6 yıllık bir mazisi var yani onun. Çok uzun zamandır kendi bestelerimi yapıyorum. Ama yeni yeni yayınlıyoruz.
Peki mühendislik okudum dedin. Yani mühendislik okudun ve sonra mühendislikle hiçbir alakan olmadığına <laughs> karar verip ben öyle anladım.
Evet. Bitiremedim. <laughs> Evet, evet,
Hiçbir alakam olmadı ama tabii okumuş da bulunduğun için yarım kaldı galiba.
evet. Yarım bıraktım. Yani zaten çok gönülden yaptığım bir şey değildi.
Hı hı.
Üniversite hayatımda hep müzikle ya da gezmekle geçmişti. Doğru yolun bu olduğuna inandım ve burada kaldım.
Evet, zaten böyle içinde sanatla ilgili bir şey olan birinin böyle çok da mühendis olabileceğini, işte başka bir sektörde, sanat dışındaki bir sektörde yer alabileceğini ben de çok inanmıyorum. Bence sen doğru hedefe doğru bir an önce yönelmişsin. Bir yandan da iyi oldu. Ailen destekliyor muydu peki?
Evet.
Yoksa herkes evde <clears throat> falan mıydı?
Evet. Yani çok iletişim halinde değiliz açıkçası.
Öyle mi?
Onlar da sosyal medyadan aslında haber alıyorlar.
Hı hı.
Ne düşündüklerini bilmiyorum ama herhalde mutlu oluyorlardır.
Ailen burada değil mi? Yoksa
Nerede olduklarını bilmiyorum.
bilmiyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Anladım. Tamam, böyle şeyler olabilir. Peki kariyerinize başladığında en büyük zorluk ve engel neydi senin için?
Aslında insanlarla tanışmak, yani doğru kontaklar edinmek. Sonuçta besteyi nerede yaptığın önemli değil, nerede aranjel ettiğin önemli değil. Sadece doğru insanlarla buluşturma noktasında. Bence aslında çıkış yakalamaya çalışan her müzisyenin kritik adımı da bu oluyor. Yani doğru kontaklar. Yani şirketle birlikte iş yapacaksanız doğru şirketle birlikte olmak, doğru menajerle çalışmak. Benim de en çok zorlandığım konu buydu açıkçası. Yani müzik yapmakla ilgili bir sıkıntım yoktu. Ama doğru insanlarla buluşturmakla ilgili çok sıkıntılarım vardı. Neyse ki onları aştım. Mahzen Medya ile birlikteyim şu an. Çok da mutluyum. Bir sıkıntım kalmadı.
Süper, her şey yolunda. Peki bize biraz da bu şarkıyı yaşarken hangi duygulardan beslendin?
Maziden <clears throat> kendi duygularımdan beslendim tabii ki de. Yani benim yazdığım çok şarkı var ama hangi duygu durumunda olduğum o şarkıyı yaratan şey oluyor. Onu yazarken de aslında nakaratını farklı bir gün, diğer verslerini farklı bir gün yazmıştım. Ama hepsi için evet,
Bir yandan da klip dönüyor zaten. Klip de çok böyle maziden gözüküyor zaten. Film tadında aslında klibin.
evet,
Görseli ve renkleri.
duygusal bir klip çekmek istedik. Yani o şarkının bende hissettirdiği buydu.
Hı hı.
O yüzden bunu yansıtmak istedim.
Harikasın valla. Çok güzel gözüküyor klip. Güzel. Nerede çektiniz bu arada klibi?
Bu nerede çektik?
<laughs> Silivri'de çektiniz.
Silivri'de. Evet.
Dış destek, dışarıdan da destek aldığımız doğrudur.
Evet.
Menajerin, o evet.
<laughs> Menajerim orada Mustafa.
Siz? Styling. Aa, çok güzel. Ben modacıyım aynı zamanda. Bilmiyorum biliyor musunuz? Kendi markam var, Zeynep Bozkaya diye. Ben de birçok ünlüyü giydiriyorum. Artık hatta giydirmediğim hiçbir ünlü kalmadı diyebilirim.
Harika. Kontakta olalım.
<laughs> Hiç kalmadı artık herhalde. Bu da büyük bir şans. Tabii yine Nükhet Duru'nun sayesinde oldu. Peki bundan sonraki hedeflerin neler?
Her sanatçı gibi tabii ki çok fazla konser verebilmek, yurt içinde, yurt dışında çok büyük sahneler yapmak. Yani ne kadar çok kişi orada sizi izliyor olursa, konserinize gelmek isterse o kadar büyük sahneler, o kadar konseptli sahneler yapabiliyorsunuz. Bizim de ekibimizle ürettiğimiz birçok fikir oluyor. Ama tabii onları uygulayabilmek için de gerçekten bizi seven, destekleyen pek çok insana hitap ediyor olmamız lazım. Şu an o süreci aslında inşa etmeye çalışıyoruz. Bunu inşa ettiğimiz vakit sonunda tamam ya bunu da yapacağız diyebildiğim zamanları tabii iple çekiyorum. Hayalim bu.
Vallahi müthiş. Peki müzik dışında böyle ilham aldığın, seni etkileyen başka durumlar söz konusu oluyor mu? Bence oluyordur.
Var, evet. Çok güzel soru.
<laughs> Aa,
Su sesi. Yani ben şarkılarımda mutlaka, benim su faturam çok yüksek gelir bu arada. Uzun yıllardır maalesef.
<laughs> İSKİ'ye sesleniyoruz buradan.
Evet, dünyadan da özür diliyorum bu arada.
<laughs>
Çok israf ediyorum maalesef.
Acaba şey falan mı yapsam böyle hani bir yere su koyup hani böyle orada kendi kendine devir teslim yapan bir fanuslar alsan da acaba çeşme gibi bir şey yapsan.
Değil mi? Öyle bir çeşme gibi bir şey yapılsa, bir motor falan su gelse.
Benim bir arkadaşımın evinde var. Şu an arkadaşımın adını söylemeyeyim. Onun evinde öyle bir şey var. Kedisi için o koymuş. O böyle fıtı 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 çok güzel bir şey.
Hı hı.
Belki o işini görür.
Doğru, çok güzel bir fikir.
<laughs>
Şimdilik sadece banyodaki suları kullanıyorum.
Ya da hiçbir şey yapamazsam mutlaka televizyondan canlı böyle 4K yağmur çekimleri var. Belki denk gelmişsinizdir.
Evet biliyorum, çok da seviyorum onları.
YouTube'da falan yayınlanıyor. Onları açıyorum. Mutlaka loş bir ortam olması lazım. Böyle kendimi bir karanlıkta böyle kendi içime çekilerek yazarım. Çok o duyguya girebilmem için bu durumlar lazım yani. Su sesi ve karanlık.
Peki romantik biri misin?
Evet ya, ben çok romantiyimdir.
Değil mi?
Ama çok az insana karşı romantik oldum bugüne kadar.
Öyle mi?
Yani açılmam bir zaman alıyor.
Kaç kişi falan? <laughs>
Bir. <laughs>
Şu an hala bir kişi devam mı?
Yok değil.
Ne yaptın sen?
Uzun zaman oldu ilişkimiz biteli ama <laughs> şarkılarımı ona yazıyorum hala.
Kimmiş o? <laughs> Öyle mi?
Evet.
Nerede şu anda?
Haberim yok. Çok zaman oldu.
Çok seneler geçti, çok seneler geçti diyorsun.
Evet.
Peki gelecek hayallerinde o uzun zamandır görmediğin kişiyi görüyor musun peki? Sence o da ha o kadar bitti yani artık o.
Hayır. Tabii ki. Her şey bir sebep üzerine yaşanır ya.
Hı hı.
Yani ben uzun zaman tabii şiirler yazdım, işte küçük not kağıtlarım vardı, defterlerim vardı. Ama mesela o hayatımdan çıktıktan sonra gerçekten bu duyguları artık kağıda düzgün şekilde besteler halinde aktarmaya ihtiyacı duydum. Yani hisler şey gibi aslında, enerji gibi. Yok olmuyor.
O zaman iyi ki çıkmış.
Fizikte de böyle.
Çok yerinde bir karar olmuş.
Evet.
Seni başarıya ulaştırmış. Sen geri dönme. <laughs> Her kimsen bence geri dönme.
Aynen.
Böylesi çok daha iyi olmuş. O yüzden de bu ilhamını ortaya çıkarmış.
Kesinlikle.
Çok iyi olmuş. Ayrılık yaramış diyebiliriz yani o zaman.
Evet. Evet, bu açıdan bakarsak, benim psikolojimi düşünmezsek, <laughs> ne kadar üzüldüğümü filan.
Ben hemen bu açıdan baktım. Psikolojini hiç düşünmüyoruz. Ne kadar üzüldüğünü hiç düşünmüyoruz. Yazdığın şarkılarla ilgileniyoruz. Harika şeyler yapıyorsun. Zaten izleyicilerimiz de şimdi hak verecek. İyi ki gitmişsin her kimsen. Çok mutlu olduk. Bize böyle muhteşem bir yetenekli birini karşımıza çıkartmış oldun. Teşvik etmiş oldu sana.
Evet.
Peki son olarak şöyle kendi kamerana bakarak söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Evet var, çok güzel bir noktaya değindik aslında. Yaşadıklarımızın nesinin bize iyi geleceğini ya da onların arasından hangi kötü bildiğimizin bizi başka bir yola sürükleyeceğini ve o yolun sonunda mutlaka mutlu olacağımızı bilemiyoruz. Yani benim o zamanki duygu durumum aslında çok kötüydü. Her şeyi çok negatif görüyordum. Ama şimdi bambaşka şekilde şükrediyorum. O yüzden hayır bildiğimiz şer, şer bildiğimiz hayır olabiliyor. Ben pes etmedim. Sizin için de bunu isterim. Kendinize iyi bakın ve pes etmeyin.
Daha ne diyeceksin yani? O kadar güzel söyledin ki pes etmek yok, yola devam diyoruz ve programımız kaldığı yerden devam ediyor.
Evet.
Maziden bir sivri acı peydah olur bak ciğerimin köşesinde. Maziden bu en derin yaramı da tek sevdiğim adama.
50-50.